Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı geceler. İnşallah güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoyu bilgisayardan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle eski videoları karıştırırken 2 yıl önceki traktör fiyat videosunu gördüm. Dedim birlikte bir görelim traktörler neredeymiş. Hiç uzatmadan başlayalım arkadaşlar.
İnşallah. Türkiye'nin neresinde olursanız olun arkadaşlar. Telefonu açın.
Şöyle
Kargo değil, özür dilerim.
fiyatlardan devam edelim.
Gönderebiliyoruz. Dedemizin arkadaşlar 2018 model, hiç çalışmamış. 90 bin lira fiyatı var.
0 TT 55 90.000 TL arkadaşlar.
Geçelim. Burada eski toprak 640'ımız var. 4 lastiği de güzel. Tapalı 85 model. Bu traktörümüzün fiyatı da 26.000 TL. Atma hidrolik bu arada.
26.000 TL. Yani çok çok uygunmuş traktörler arkadaşlar. Gerçekten şöyle izledim, yani acayibime gitti. Dedim sizlerle paylaşayım. O deminki 640 şu an en ölüsü bile 60 liradan aşağı değildir. Mesela şu traktöre bakalım fiyatına.
Burada güzel bir 285'imiz var.
Bu da çok antika videosu vardı kanalda, izleyebilirsiniz.
Ama lastikleri de güzel. 99 model arkadaşlar. Bu traktörümüzün fiyatı da 49.000 TL.
49 milyar arkadaşlar. Yani şu an olsa şunun ayarında, bu kaportası ne orijinaldi.
Yine burada
Öyle sözsüz 100 liranın üstünde ederdi yani şu an olsa.
265'imiz var. 98 model. Biraz hep kar olmuş üstü başı. Lastikleri ne güzel arkadaşlar. Motoru da güzel, yeni yani. Bu traktörümüzün fiyatı da 32.000 TL.
Şaka gibi arkadaşlar. Yani ben de izlerken gerçekten yani ne oldu dedim de bu piyasaya.
Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum.
Ama şaka gibi şu gördüğünüz o deminki traktörün motoru da sıfır yapılıydı. 32.000 TL.
Kar yağışı var havada. Evet, burada JX 55'imiz var. CS 2013 model. Bu traktörümüz 1400 saatte. Lastik durumu normal. Fiyatı da 47.000 TL.
47.000 TL.
60'a 80 2006 model bir Tümosan'ımız var. Lastik durumu, arka lastikler şöyle bakayım %60 civarında. Bu traktörümüzün fiyatı da 28.000 TL.
Evet arkadaşlar, burada güzel bir traktör var arkadaşlar.
Yani şöyle durdurmak istemiyorum videoyu ama arkadaşlar yani gerçekten nereden nereye gelmiş yani acayip bir şey. <clears throat> Yani 50-60 milyara çok güzel ideal traktörler rahatlıkla alınabilirmiş yani bir iki yıl önce. Hatta bırak 50-60'ı yani 30'a 40'a bile fıstık gibi traktörler varmış. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Devam edelim.
8053 var. Atma hidrolik 88 model. Lastik durumu güzel. 18.000 TL'de fiyatı var.
Şimdi enterler 18 lira değil arkadaşlar.
Şöyle geçiyoruz. 2010 model 60'ı 56, lastikleri çok güzel. Orijinal kabinli, 3200 civarında saati var. 41.000 TL'de fiyatı var. Evet, burada 2016 model 500 saatte 75-56'mız var. 4 lastik taze, yeni. Bunun fiyatı da 70.000 TL.
Şaka, şaka gibi ya gerçekten.
Evet, burada 96 bir 60'ımız var arkadaşlar. Bu traktörümüzün fiyatı da lastikleri güzel. Fiyat da 33.000 civarında.
Vay be.
70'e 56'mız var. 2000 model.
Bu 900 saatteydi arkadaşlar orijinal.
Lastik ne güzel arkadaşlar. Bu traktörümüzün fiyatı 50.000 TL.
Hatta şöyle kısa bir şey söyleyelim.
Şu
50 bin mi dedi oraya?
arkada arkadaşlar bu traktörümüzün fiyatı 50.000 TL.
Evet, 50 bin TL arkadaşlar. Yani şaka gibi, gerçekten şaka gibi.
Şu arkada yorgun savaşçı var arkadaşlar. 68 model 165. Evet, 165. Bu traktörümüzde 11.000 TL. Şurada balya makineleri var. 2014 New Holland BC 5060 50.000 lira.
Yani 11 milyar. Yani cidden
5690 Galigani var arkadaşlar. O da 50.000 lira.
şaka, şaka gibi.
2016
Yani insan şaşırıyor arkadaşlar.
model. Evet, burada 96 orijinal hidrolik 240'ımız var. Muayene falan yeni, lastikler güzel. 24.000 lira fiyat var arkadaşlar. Burada kuru balata bir 2006 model 240'ımız var. 500 saatte. Bunun fiyatı da 27.000 TL şeklinde. Burada yine eski canavarlardan Steyr 8043 var. 92 model. Bu traktörümüzün fiyatı da 18.000 TL. Evet, burada arkadaşlar hiç ara vermeden devam ediyoruz. Hava soğuk. Çok güzel bir kar yağışı var. 6480 turbolu 2006 model Tümosan'ımız var. Bunun fiyatı da arkadaşlar 33.000 TL diyelim. Şuradan 96 model atma kabinli 265'imiz var. Bu traktörümüzün fiyatı da 30.000 TL diyelim. Şöyle İçeriye taraf geçelim. Evet arkadaşlar, 2013 LS U65, bu traktör 2100 saatte 50 bin lirada bir fiyatı var.
Yine en az yani LS'ler koymuş üstüne arkadaşlar.
Burada 266
Şu anda 70 bin lira. Yani diğerlerine bakarsanız çok yarı yarıya fark, fiyat farkı var.
Gold'umuz var. Orijinal kabinli 2006 model. 55 bin civarında bir fiyatı var. Burada yine 277'miz var. Şöyle şuraları açalım. 277'miz var. Çift çeker 2750 saatte. Bunun fiyatı da 58.000 TL. Burada arkadaşlar çok güzel bir 66 daha var. Antika. Gerçekten güzel. Bu da 2006 47.000 TL. Arkadaşlar hava şartlarını görüyorsunuz. Saatine falan giremiyorum. Baştakilerin lastiklerini söyledik ama bunları pek söyleyemedik. Kusura bakmayın.
Yani o fiyattan olsun lastiksiz olsun hocam ya.
Evet, burada bir Solis var 75 2016 model 500 saatte. Bunun fiyatı da 65.000 TL. Burada yine bir 2015 240 var. 300 saatte. 35.000 TL'de fiyatı var. Şöyle şuraya geçelim. Yeni kasa 266 Gold. Bu traktörümüzün de 2008 model 48.000 civarında bir fiyatı var. 277 var orijinal kabin. Bu traktörün fiyatı 42.500, 2006 model. <coughs> Evet, TT50'miz var 2016 model 430 saatte 41.000 civarında bir fiyat var. Burada yine bir güzel 66'mız var 2006 model 43.000 civarında da bir fiyatı var. Şurada Başak var. Evet, bu 2060 Plus muayenesi falan yeni. Bunun fiyatı da arkadaşlar 37.000 civarında 2700 saatte galiba. Evet, yine 99 New Holland 6056'mız var orijinal kabinli. Bu traktörümüzün fiyatı da 38.500 şeklinde. Arkadaşlar kısa kısa değindim. Buradan beğendiğiniz bir
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Yani gerçekten acayip. Bilmiyorum, Allah sonumuzu iyi etsin. Görüyorsunuz yani ne güzel traktörler var. Fiyatları çok uygun. Yani çoğusu 50 bin liranın altında. Yani şaka gibi ama yapacak bir şey yok. Bugün de böyle. İnşallah düzelir. Yani şeye de dikkatinizi çekerim. Bazıları diyor ya abi işte galeriler pahalı satıyor. Ya arkadaş, Allah'tan korkun. Yani diyenler için diyorum. Yani <clears throat> pahalı satıyorsa o gün niye pahalı değildi yani? Piyasa pahalı arkadaşım. Yani şu traktörü sen pahalı aldın mı mecbur pahalı satıyorsun. Neyse yani detaya girmek istemiyorum. Herkese laf anlatamıyoruz. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Selamun aleyküm.